Hava çok yağmurlu, duraklar sessiz, İnsanlar nerede? Ben varım sensiz. Nereye kayboldun? Benden habersiz gidecek bir neden göremiyorum. Ayrılığa bir neden bulamıyorum. Aylar oldu, yıllar oldu, gelmedin. Senin kadar hiç kimseyi sevmedim. Bir gün olsun kıymetimi bilmedin. Ah özledim. Aylar oldu, yıllar oldu, gelmedin. Seni kadar hiç kimseyi sevmedim. Bir gün olsun kıymetimi bilmedin. Ah özledim, çok özledim. Nereye kayboldun? Benden haber.